Hocam, dünya insandan daha eski. Haliyle insanın tarihine bakıyoruz, bir de insandan önceki tarihe. Biz bugün bunu da konuşacağız diye not etmiştik. Ee, insandan önce, ilk insan Hazreti Adem'den önce yeryüzünde hangi varlıklar vardı? İnsanımsı varlıklar mıydı?
Cinler var.
Hah, evet, buyurun hocam.
Cinler var. Şimdi yeryüzünde, yeryüzü bir ateş topuydu biliyorsunuz.
Evet.
Değil mi? Yeryüzü bir ateş topuydu. Yani esasında güneşin var edilmesi, güneşin bugün e, şey, güneşin tarihine baktığımız zaman tabii tespit edilen e, bu karbon C e, testi veya karbon on dokuz testiyle yapılan bir takım testler var. Biz bunları doğru kabul ederek yaklaşıyoruz. Diyoruz ki evren on dört milyar yaşındadır küsür. Güneşimiz sekiz milyar, sekiz milyar küsür yaştadır. Dünyamız dört milyar yaşındadır. Şimdi bakın öne atlayıp gidiyoruz. Güneş var olduktan sonra dengesine oturtmak için dört milyar yıl geçti. İnsanların karıştırdıkları bir mesele, bir mesele var. Cenab-ı Hak buyuruyor ki İza arada şey'en en yekûle kun feyekun. Ben bir şey murad ettiğimde ona ol derim, oluverir diyor. Ama sonra diyor ki ben yerleri ve gökleri altı günde yarattım. Sonra diyor ki bir yerde gökleri yani evreni altı günde yarattım. Sonra yedinci günde istiva ettim diyor. Sonra gökleri ve yeri dört günde yarattım diyor. Başka bir yerde yerleri iki günde yarattım diyor. Bir takım şeyler söylüyor. Bu evrenin nasıl tedrici geliştirildiğini, genişlediğini ve tekamüle erdiğini göstermek içindir. Dünya şu etrafındaki gezegen, on iki gezegeni, her ne kadar şu anda dokuz gibi görünüyor ama Kur'an-ı Kerim bize gezegenlerin on iki tane olması gerektiğini Hazreti Yusuf'un rüyası üzerinden söylüyor. Çünkü Hazreti Yusuf ne diyor? İnni ra'eytu ahada aşara kevkeben ve'ş-şemse vel-kamera ra'eytuhum li sacidin. Baba diyor, ben on bir yıldızın, ayın ve güneşin bana secde ettiklerini gördüm diyor. Bu aynı zamanda remzen Kur'an'ın lisanıyla bu güneş sistemindeki on iki gezegeni, çünkü bir de Yusuf var, on bir kardeş ona secde ettiler, Yusuf da etti on iki, ay ve güneş anne baba ve böylece ay ve güneşin dışında on iki gezegenin bulunması gerekiyor. Ee, oradan hareketle söylüyoruz. Bu on iki gezegenin, gezegenin güneş etrafında değişik yörüngelerde dönmelerini sağlamak. Her birisinin, bazılarının günleri, yani bir, bazılarının bir günü bir seneye yakındır. Merkür'de olduğu gibi. Bazılarında mesela e, bir, bir günüyle bir ayı birbirine yakın, şey, bir günüyle bir yılı birbirine yakındır.
E, her birisinin içinde farklı bir zaman akıyor. Her birisinde farklı bir zaman hakim ve bu e, zamanların oluşturulması. Çünkü Allah diyor ki ben ezelde evre bu şey içerisindeki e, güneş sistemi içerisindeki şeyi, dünyanın döngüsünü on iki ay olarak takdir ettim diyor. on iki ay olarak ben takdir ettim. E, şey zamanına göre de, miladi zamana, güneş takvimine göre de, ay takvimine göre de. Fakat güneşin aya göre mesela şey güneş şey ay güneş takvimine göre her yıl on gün öne atar. on gün.
Evet.
Diyor ki ben bunu bilerek yaptım. En-necmu ve eş-şemsu vel-kameru bihusman. Dolayısıyla güneşin ve ayın birer hesaplayıcı olarak, hesapçı olarak oluşturulmaları, dengeye getirilmeleri ve bu güneş etrafında dönen sistemin oluşturulması tam dört milyar yıl aldı. Bu dört milyarın içinden o güneş hala, şey, dünyamız bir ateş topu halinde dönüyordu. Sonra dünya kararına oturdu ateş topu olarak ve soğumaya başladı. Ama soğumayı Cenab-ı Hak neyle yaptı? Ve enzelna dedi, meteorlarla yaptı. Suyu dışarıdan taşıdı. Çünkü dünyanın kendisinde su yoktu. Bir ateş topuydu. Buraya bugün de kullanmakta olduğumuz ve dünyanın sonuna kadar bize yetecek olan, yetecek olan suyu depoladı. Su eksilmez. Çünkü yani e, maddenin sakınımı kanunu müthiş bir realitedir. Allah'ın başlangıçta bu dünyaya yığmış olduğu su ve su, yani şey, ağaçlar, şeylerin, taşların büyük bir kısmında aslı sudur. E, ma incemet diye geçer mesela. Hazreti Adem'in çok güzel bir duası vardır. E, e, Subhane, Subhanel ebediyyul ebed, Subhanel vahidul ahad, Subhanel fardus samed, Subhane rafi'us semai bila amed, Subhane men basatal arda ala ma incemed'dir. Bu aslında aynı zamanda şeyi de anlatıyor. Yani e, bizim küremizin hazırlanışı. Bu küre Subhane men basatal arda ala ma incemed, dondurulmuş su üzerinde kuruldu diyor bu alem.
Hmm.
Başlangıçta bu ateşi söndürüp yatıştırmak için Cenab-ı Hak meteorlarla evrenin diğer yerlerinden, belki de cennetten diyelim, cennetin kaynaklarından meteorlarla yeryüzüne su bombardımanı yaptı. Yaptı, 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 yaptı. Sonunda ateş söndü. Ama ateş söndü fakat müthiş metan gazlar ortaya çıktı. İşte bu metan gazlarla bütün alemin atmosferi doluyken Cenab-ı Hak yine Kur'an'dan öğreniyoruz. En-necmu ve şeceru yescudan diyor. Necim kök, dev, dev dal ağaçlar. Yani kılıç gibi. Kılıçlar hani bir kökten çıkar ya. Bu dev otlaklara en-necim diyor.
Hı hı. Evet hocam.
Ve şecer. Bunlar metanı soğurarak, metanı soluyarak oksijen bıraktılar. Metanı soğudular, oksijen bıraktılar. Metanı soğudular ve yaklaşık yedi yüz elli yıl boyunca yeryüzünün ilk canlıları bitkilerdi.
Bu bitkiler atmosferin oluşturulması için kullanıldılar. Gazı verdiler, oksijenle oksijeni yaydılar ve sonunda bunların hepsi Cenab-ı Hak yerin dibine geçirdi. Bugün biz onları kömür ve gaz olarak kullanıyoruz. Bunu bu şekilde.
Hocam Allah resmen dünyayı aslında nakış nakış bizim için işlemiş.
Evet işte Rahman suresi bunu anlatıyor. Samimi söylüyorum.
Müthiş bir şey.
Evet. Sonra diyor ki mesela اَنَّجْمُ وَالشَّجُرُ يَسْجُدَانِ وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانَ أَلَّا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ. Sonra göğü yükseldim diyor. Semayı yükselttim diyor. Burada kilit nokta, yani sema kelimesine Kur'an-ı Kerim'de çokça e, insanların aldanmasına veya farklı bakmasına sebebiyet veren kelimelerden bir tanesi de bu semadır. Sema kelimesi. Sema. Sema atmosferdir. Sema kozmozdur. Sema uzaydır. Sema şudur. Altı farklı kavramda kullanılmış sema. Burada ise atmosferdir. Yani sonra diyor ki ben semayı yükselttim, atmosferi yükselttim, gazların ölçülerini koydum. Sonra da insana dönüyor diyor ki sakın bozma. Şimdi hmm. bu bu bir yakın göktür. Çünkü insan bu atmosferin şeyini, içindeki gazların miktarını bozabilirdi. O yüzden de kıst kelimesini kullandı. Ella tatgav fil mizan ve akimul vezne bil kısti. Adaleti tam tut. Yani azot ne kadarsa o kadar kalsın. Mazot ne kadarsa o kadar mazot atıyor tabii. Efendim şey potasyumu, oksijeni, hidrojeni neyse Allah nasıl takdir etmişse öyle kalsın. Aksi takdirde boğulursun. Sen teneffüs edemezsin dedi. Veyahut da sen göğü üstünde parçalarsın. Göğü üstünde parçalattığın zaman e, o diyor gül gibi kızarır. Çünkü yani bu dünyanın sonlarından bir tanesi de atmosferin daha da yırtılması ve sonra ultraviyole ışınlarının dünyaya girmemesi gereken ışınların atmosferin içerisinde yansıyarak bütün şeyi, bütün e, atmosferi kıpkırmızı hale getirme ihtimalleri, ateş haline getirebilmeleri ihtimalleri var. Deniz yanacak, hava yanacak, hava yanacak. İşte bu ancak bu şekilde olur. Yani o, bunlar demek o tarafa doğru biz gidiyoruz. Sonra diyor ki ben hava yükselttim. Sonra diyor ki enamı getirdim. Vel arda vada'ha lil enam. Şimdi bu enam da dediğimiz dev hayvanlar. Hazreti Musa üzerinden anlatılan bazı şeyler vardır, hadisler vardır. Yani peygamberimiz peygamberlerle karşılaşmıştır aleyhissalatü vesselam. Mesela Musa ile karşılaştım der ve Musa ona bir şeyler anlatır. Böyle hani onların anlattığı, işte ben Adem babamızla karşılaştım der. Mesela Adem şey vardır, bir parantez içinde anlatayım. Ee, Hazreti Adem'e e, son ihtiyarlığında iki yüz, o zaman bin iki yüz yaşlarında falan olduğu tahmin ediliyor. Yani bunlar tabii ki rivayettir. Yani bir, Yazılı belge elimizde yok. bin iki yüz yaşları civarındayken kendi sülbünden gelecek peygamberler gösterilir. Yani senin soyundan Allah'ın razı olduğu bu kadar insan gelecek ve bunlar nebilerdir diye ona gösterilir. İşlerinden bir tanesini bak çok genç bulur. Çok aşırı genç bulur. Efendim kim bu der? Derler bu Davut derler. kırk yaşında vefat etmiştir. Sorar işte kaç yaşında? Derler ki kırk yaşında vefat etmiş. Tabi bin iki yüz yaşındaki bir, bir zat için kırk yaşı. Bu sömlekteki bebek gibidir.
Yani.
Acır. Acır. Ve der ki benim ömrümden biraz ona verin der. Yüze tamamlayın bari der. Ve sonra yüze tamamlanır. Azrail gelir. Ya Adem senin vaktin bitti der. Niye? E bin iki yüz altmış, bin iki yüz altmış yıl yaşayacaktın. altmışını ona verdim. Bitti, alacağız. Ya şaka yaptım der. Şimdi gerçekten böyle geçiyor ve Peygamberimiz bunun üzerine şöyle diyor. Adem babamız caymasaydı, yani o altmış yılı Davut'a vermekten vazgeçmeseydi insanlar sözlerinden caymayacaklar. Böyle anlatımlar vardır. Yani şey, tabi buna birileri İsrailiyat diyecek, birileri diyor. Ben bunların hepsinden istifade ederek söylüyorum. Onlardan bir tanesi de işte bu yaratılan varlıklarla ilgilidir. Yani öyle bir varlık yaratıldı ki diyor, e, Cenab-ı Hak öyle, öyle varlıklar yarattım ki diyor, her birisi bir içimde bir gölü içerlerdi diyor. Bir gölün suyunun tamamını içerlerdi diyor. Bunlar geldi geçti. Dev mamutlar, dinozorlar, o çağlar geldi geçti, geldi geçti, geldi geçti. Ne kadar? yedi yüz elli milyon yıl geldiler gittiler, geldiler gittiler. Niye? E bugün onları da siz fosil yakıt olarak kullanıyorsunuz.
Ya.
Dolayısıyla Cenab-ı Hak bu evreni, o hani size şey, misalini vermiştim, bir ayakkabı, bunu print etmek için deriye ihtiyacınız var, şuna ihtiyacı var. Bu alemi yaratacağı nazenin o varlığın içinde rahat yaşayabileceği bir hale getirmek için on dört milyar yıl bu fizik alem, bu toprak dediğimiz varlık hallu hamur edildi, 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 edildi ve içinden nihayet insan nazenin olarak çıktı. Muhtemelen Arabi'de bir şey var. Diyor ki insan yaratılmadan önce bu kainat esneyen bir boşluktan ibaretti. Bu kadar. İnsan adeta onun beyin hücresi oldu. Ancak Adem, insan Adem idrakine ulaştıktan sonra evren bir mana kazandı. Hazreti Ali Celcelutiye'de diyor ki bu kainat on üç harf ile yaratıldı. Sonra da sayıyor. Bunların dördüyle, bunların üçüyle Tevrat, bunların dördüyle e, İncil, bunların beşiyle de Kur'an var edildi. Ama ortada bir tane eksik. O da insandır. Çünkü bir kitap, okunabilecek bir kitap ancak onu okuyacak olan ile bir bütünlük arz eder.
Okuyamıyorsanız, bir sonu okuyup anlamıyorsa o kitabın manası yoktur. Bu evreni Allah on iki harf ile yazdı ve on üçüncü harf de onu müdrik edecek olan insandı ve idrak etti. Dolayısıyla da Adem Aleyhisselam, insan dediğimiz insan bu varlık, bu noktaya gelebilmesi için on dört milyar yıllık bir deneyim gerekti. Ve on dördüncü sırada Rahman suresinde on dördüncü ayette insanı yarattım diyor. on dördüncü milyar yılda, evrenin on dördüncü milyar yılında yaratıldı ve biz oradan anlıyoruz ki Rahman suresinde geçen her bir ayet neredeyse evrenin bir milyar zamanını aktarıyor. on dördüncü on dördüncü insanı yaratıldı, on dördüncü milyar yıldır. Ve insan yaratıldı. İnsan yaratıldıktan sonra insanın o idrake ulaşabilmesi için de uzun bir zaman geçti. Çünkü bu topraksı bir varlıktı. Dolayısıyla şimdi bazen e, birileri şey yapıyor. Yani sen evrimi mi savunuyorsun? Evet, ben bir tekamülü eşyanın tecriciliğini görüyorum. Ama bu şu demek değildir. Haşa sümme haşa. Ee, Allah e, yok, bu iş tesadüfen var oldu. Hayır. Hı hı. Diyorum ki sonuç vardı. Allah çünkü sonları yaratır. Allah meyveyi yarattı. Meyveyi takdir etti. Ağaç kendiliğinden onun ilmi oldu. Oraya varmanın ilmi. Evet, bu insanı Allah Adem'i takdir etti. Adem'i var etmek için bu evreni var etti ve sonra evreni o meyveye, o hedefe varacak şekilde tasarımladı. Tıkır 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 işledi ve bu noktaya geldi. Bugün insanlık hala da tam kemaline ermiş değildir. Kur'an bize bunu gösteriyor ki insanlık bir şekilde kendi kemaline erdiğinde daldan düşecektir. Bunun adı da kıyamettir. Çok da fazla zamanı kalmadı dünyanın. Yani bu insanlar müşrik hale geldiler. Bugün yeryüzünün yüzde sekseni, doksanı, hatta doksandan hadi doksan ikisine kadar gideceğim. Diyeceğim ki Hristiyanıyla, Yahudisiyle, Müslümanıyla hepimiz seküler olduk. Hepimiz Deccal'in tuzağına düştük. Deccal ne demektir? İçinde Tanrı, içinde ahiret fikri bulunmayan bir hayat tarzına razı olduk. Bugün bir yığın Müslüman biliyorum. Bir yığın Müslüman. Ben Müslümanım elhamdülillah diyor. Bu sabah güneş niye bu saatte doğdu? Üzerinde durmuyor. Ben hala nefes alabiliyorum. Ben hala şunu yapabiliyorum. Her şey tıkır tıkır işliyor. İdrak etmiyor, üstüne durmuyor. Halbuki Allah insanı tam da idrak etsin. Tam da işler burnunu soksun. Tam da anlasın diye yeryüzüne gönderdi. Dolayısıyla yani e, bir yıl insan artık seküler oldu.
Biz ya hazlar üzerinden, ya efendim şeyler üzerinden, ya e, zevkler üzerinden maalesef maalesef e, dünya hayatına fit olduk. Ben buna sekülerizm diyorum ve bu bir deccalizmdir.
Maalesef.
Deccal tam da budur. Seküler düşünce, modern düşünce dediğimiz şey.
Hı hı.
İçinde Tanrı ve ahiret fikrini barındırmayan şey Deccal. Deccaliyettir. Bugün biz hepimiz Deccal'ın sunmuş olduğu keyiflere fit olmuşuz. E hocam yani teknoloji olmasın mı? Nasıl olmasın canım? Bal, bal gibi teknoloji olacak. Bal gibi teknoloji insanlığın hizmetine vereceğim. O teknolojiyle ben insanın saadetini kuracağım. İnsan rahat edebilmesi, insanın mükemmel rahat, huzur içinde yaşayabilmesi. Mesela Bediüzzaman Hazretleri diyor ki ileride diyor dünya diyor kameralar sistemiyle diyor o kadar gözlenebilecek hale gelecek ki adaletin kim haksızlık yaptığı tak diye görülecek. Bugün çok daha kolay görülmüyor mu? Ne diyor?
Evet.
Bölgedeki bütün kameraları inceleyin diyor. Tak bütün bölgelerdeki kameralar inceleniyor. Bir tane adam var başına çuval geçirmiş kaçıyor. Başka bir kamerada tak diye yakalanıyor. Çıkarmış adam şey görüyor ve diyor eşleştirme yapıyor. Öyle diyor yeryüzünü öyle bir donatın ki kimse adaletten kaçamasın. Çünkü ancak bu kamera sistemi mükemmel, mükemmel, mükemmel anlamda kullanıldığında kimse cinayet işlemeyecek. Bir şey vardı, e, bir e, film, azınlıklar raporu, azınlık raporu. Biliyor musun?
Azınlık raporu. Evet, evet hocam.
Ha, azınlık raporu. Şimdi azınlık raporunda tabii mutlaka bir, bir puş çıkıp kullanıyor. İnsanoğlunun bu kabiliyeti var. İlla da çıkıp kötüye kullanıyor. Yani bizim derdimiz bu teknolojiyi insanın aleyhine kullanmaya çalışan Deccal ve Deccal, yani Deccal'ın avaneleri. Çünkü iblis bu teknolojiyle Adem'i bitirmek istiyor. Buna dikkat çekiyoruz. Bütün derdimiz bu. Hayır, bu ilimi Allah, bu bilgileri insan yeryüzünü cennet tadında yaşasın diye yarattı. Kardeşim, şimdi mesela bugün e, düşün, siz hesaplarınızı otomatiğe verdiniz. Değil mi? Hesabınızı sizin sizin elektriğinizi adınıza ödüyor.
Evet.
Doğalgazınızı ödüyor. Faturalarınızı ödüyor. Sizin adınıza tıkır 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 işlem yapıyor vakti geldiğinde. Ve kuruş gram da şaşmıyor. Seni yani ya bu sefer de şu kadar getireyim demiyor. Gelen miktarda yatırıyor. Kontrol ediyor. Fazlasını vermiyor. Sen bunu kendin bile yapamazsın. O kadar mükemmel. Bu kötü bir nimet midir? Şu anda bak sen Anya'dasın, ben Konya'dayım veya ben Konya'da, sen Hanya'da kal diyelim. Ee, burada sohbet ediyoruz. Ve şu anda sesimizi belki Amerika'dan, belki Avustralya'dan, belki efendim Yeni Zelanda'dan, Kanada'dan bir yan dostumuz dinliyor. Bundan feyiz alıyor, istifade ediyor. Bu kötü müdür? Hatta belki hologramik manada yarın bir gün her birinizin evinize gelip oturacağım. Siz belki bana dokunamayacaksınız ama sizin masanızda oturacağım, sizin koltuğunuzda oturarak sizinle sohbet edeceğim büyük ihtimalle. Bu kötü müdür? Hayır. Ama birisi bunu alıyor.
İnsanın genetik şifrelerini bozmaya, insan genini bozmaya, fıtri olan insanı bozup kendi tanrılık yaparak bir insan, bir Adem var etmeye çalışıyor. Bizim gerçekten benim karşı çıktığım şey budur. Ve ben bunun durdurulması gerektiğine inanıyorum. Filan feşmekan istediği kadar bilmem işte Starlink atacak, uydu atacak, öbürü gidecek yeryüzünün bütün topraklarını alacak, tohumu bozacak ve insanlığı ifsad edecek. Cenab-ı Hak bize bunun haberini vermiş. Diyor ki o insanlar konuştukları zaman sizi ikna ederler. Çünkü çok ilginç, çok e, enteresan şeyler söylerler. bin dokuz yüz elli dörtte bu tohum işi ilk ortaya atıldığında G D O'lu tohum söyledikleri, teklif ettikleri şey insanlık açlıktan kurtulacaktı. Ama onların derdi neymiş?
Evet.
İnsanlığın bağışıklık sistemini çökertmek. Bugün bağışıklık sistemi çökmüş, insanlığı bitirmek için var. Bunların üstadı kim? Bunları bunu telkin eden kim? Eskatoloji bilen iblis. Çünkü Adem'in, senin, benim düşmanı bu. Bizimle birlikte buraya sürüldü. Buraya sürülmüş olmanın hırsıyla bizden intikam almaya çalışıyor. Kimler eliyle? Yuvesvisu fî sudûrin nas minel cinneti ven nas. İnsanlar ve cinler eliyle. Cin kavmi, senin sorduğun soru. Cinler bizden önceki ümmettir.
Evet.
Fakat Adem'in gelmesiyle bunlar onurlarına yediremediler. Çünkü cinler bir teknoloji ve bir medeniyet kurma kabiliyetinde değildiler. Evet, nefisleri var. Evet, e, teklifle, yani Allah ilahi teklife e, muhatap olmuşlardır. Fakat bunlar maalesef yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın beklediği isim ve esmanın kombinasyonunu, yani ilmi ve bilimi öğrenerek kendisine bir medeniyet kurmaktan uzaktılar. Şehir bile kuramadılar. Toplu halde yaşadılar ama şehir bile, şehirleri bile olmadı. Dolayısıyla da Cenab-ı Hak bunların üzerine nefsen daha da şiddetlendirilmiş, yani insanlar nefs açısından cinlerden çok daha ileridir nefs itibariyle. Daha şiddetlendirilmiş ama aklı kabiliyetleri ve yapabilmeleri çok fazla olan insanı getirdi. Bunlar da sen bize, bizim üstümüze gönderildin diye iblis tarafından kandırılıp insana musallat edildiler. Cinler de. Dolayısıyla yani şimdi mesela e, cinler bizden önceki toplumlardı. Fakat şey kabiliyetleri olmadığı için e, adını sen söyle, hani medeniyet şehir kurma kabiliyetleri, İblis geldi dedi ki bak dedi Adem geldi işte dedi.
Hı hı.
Adem dedi Allah dedi Adem'i size üstün kıldı dedi ve cinlerin büyük bir kısmını kandırarak kendi yanına çekti. Şu anda onları ve insanların bir kısmını kendi parmağında oynatarak insanı bozmaya, insanı dünyadan atmaya, bu dünyanı harap etmeye, insanlığı tüketmeye az mı cez mi kasteylemişler. Ama biz de ben de diyorum ki, hemen bir cümle daha söyleyeceğim, yani unuturum. Ben de diyorum ki Ee, bunları durduracağız. Çünkü yeryüzünde iki kere ifsat ve fesat çıkarma kabiliyetini bunlara verdi Allah. Her ikisinde dönemi yetmiş altı yıldır. yetmiş altı yıl iki bin yirmi dörtte bitiyor. Bu Deccal taifesine hizmet edenler, insanlığı bozmaya çalışanlar Hazreti İsa'nın ortaya çıkmasıyla bir son bulacaktır. Bunun anlamı da şudur. Ben ısrarla da söyledim. Ta ilk Covid çıktığı zaman da söyledim. Bakın bu dabbe kelimesi şunu gösteriyor. Bu dabbe iki bin on dokuza tekabül ediyor. iki bin dokuza iki bin yirmiye tekabül ediyor. Dabbetül arz. Öyleyse bu veya bu, bu virüs yeryüzünde tasarlanmıştır. Daha hiçbir şey bilmeden söyledim ben bunu. Hiçbir şey bilmeden dedim ki Dabbetül arz bu tarihe bakıyor. Bu yerde tasarlanmış bir varlıktır. Ancak bir şey daha söyledim. Şimdi bir daha söylüyorum. Aslında geçen bir aradım. O ilk videoyu arayıp bunu ortaya çıkarayım da çünkü artık dünya bunların gerçek yüzünü görmeye başladı ve o tavır almaya başladılar. Dedim ki bu e, virüs, bu Covid dediğimiz virüs tasarımdır. Bunu birileri kasten insanlığa musallat ettiler. Fakat bu dönecek, bu Deccal komutasının yüzünü açığa çıkaracak. Bunlar insanlığın başına çorap örüyorlar. Bunların çorap ördüğünü bu gösterecek. Çünkü Hazreti Süleyman'ın şeyini, asasını kıran, asasını kemiren bir dabbe idi. Bu dabbe nasıl birinci dönemde Hazreti Süleyman'ın iktidarını sona erdirmiş ise bir dabbe, aynı dabbe kendileri ürettiler. Şimdi bu dabbe bunların gerçek yüzünü açığa çıkaracak ve Hristiyan ümmeti uyanacak. Hristiyan toplumu uyanacak. Çünkü bunlar, yani bu doğrudan İsrailoğulları da demiyorum bunlara, kendilerini e, Deccal adı altında iblise dayanmış, iblise e, e, iblise e, hizmet eder hale getirmiş bu insanlar sadece insanı tahrip ediyorlar. İnsanı tahrip etmeye çalışıyorlar. Bunun içerisinde Beni İsrail'in müminleri de girer. Yani onlar da tahrip ediyorlar. Çünkü bunun patronu iblis. Bu iblis Deccaliyet adı altında öyle bir e, düzen ortaya koydu ki bizi şaşırttı. Biz dünya düzeni olarak bakıyoruz. Dünyanın keyfi, rahatı, huzuru diye bakıyoruz. Ve bunun içerisinde insanı bozuyor. Ama bu da be onların oyununu açığa çıkaracak. Çünkü şey kırılacak, asa kırılacak ve kırıldı. Bugün Hristiyan dünyası uyanmaya başladı. Dikkat edin, bugün mesela İngiltere her şeyi bıraktı. Esasında bunun bir oyun olduğunu asıl görecekler ve dönecekler. Bu zorla insana zerk edenlerin insanlık suçu, savaş suçu işlediklerini görecekler. Fakat biz uyanmam, biz yarım nüfuslarımızı kaybetmiş olacağız. Maalesef başardılar. Maalesef insanlığın yüzde doksanını, hani dedim ya, bugün insanların yüzde doksanı seküler olmuştur. Biraz daha dünyada rahat etmek, rahat yaşamak için her türlü dayatmayı kabul ettiler. Her türlü dayatmayı kabul ediyorlar.